En değerli yolculuk, yaşayan insan hazineleri başlıyor. İlk durağımız İstanbul. Karagöz sanatçısı Taceddin Diker. bin dokuz yüz yirmi üç yılında İstanbul'da doğan Taceddin Diker, lise yıllarından itibaren geleneksel tiyatro ile uğraşmaya başlamıştır. Karagöz sanatına yaptığı katkılardan dolayı birçok ödül alan ve bu sanatı yurt içi ve yurt dışında başarıyla temsil eden Taceddin Diker, otuz bir Mart iki bin on dört tarihinde vefat etmiştir. Karagöz sanatçısı Orhan Kurt. bin dokuz yüz otuz yılında İstanbul'da doğan sanatçı, Karagöz sanatının inceliklerini ve tasvir yapımını ustası Ragıp Tuğtekin'den öğrenmiştir. Karagöz sanatına yaptığı katkılardan dolayı çok sayıda ödül alan ve yurt içi ve yurt dışında Karagöz sanatını başarıyla temsil eden Orhan Kurt, yirmi altı Mart iki bin on yedi tarihinde vefat etmiştir. Karagöz sanatçısı Metin Özlen. bin dokuz yüz kırk İstanbul doğumlu olan Metin Özlen, Hayali Safteri, Karagöz sanatını dedesi Hayali Hayri Bey'den öğrenmiştir. Karagöz sanatına yaptığı katkılarıyla pek çok ödüle layık görülmüş olan Metin Özlen, üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde vefat etmiş. İstanbul'dan Balıkesir'e doğru yola çıkıyoruz. Klasik kitap sanatçısı Uğur Derman. bin dokuz yüz otuz beş yılında Balıkesir ili Bandırma ilçesinde doğmuştur. Ustalardan eğitim alan Uğur Derman birçok çırak yetiştirmiştir. bin dokuz yüz altmış bir yılından bu yana Türk hat sanatı ve klasik kitap sanatına yönelik çalışmaları yanında bu alanlarda birçok müstakil eser veren Derman'ın bu alanla ilgili ansiklopedi maddesi ve makaleleri de bulunmaktadır. Çini ustalarının diyarı Kütahya ile devam ediyoruz. Çini ustası Sıtkı Olçar. bin dokuz yüz kırk sekiz Kütahya doğumlu Sıtkı Olçar, geleneksel Çini sanatını modernize eden bir anlayışla sanatını icra etmiştir. Yurt içinde ve yurt dışında pek çok sergi açan ve eserleri müze ve özel koleksiyonlarda yer alan Sıtkı Olçar, on beş Kasım iki bin on tarihinde vefat etmiştir. Çini ustası Mehmet Gürsoy, bin dokuz yüz elli yılında Bekilli'de dünyaya gelmiştir. Yurt içi ve yurt dışında elliden fazla sergi açan, eserleri pek çok müze ve koleksiyonda sergilenen sanatkar, bugüne kadar yüzden fazla çırak ve öğrenci yetiştirdi. Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli Çini sanatkarlarından birisi olan Mehmet Gürsoy, çalışmalarına Kütahya'daki atölyesinde devam etmektedir.
Sıradaki yolculuğumuz Denizli'ye. Çam düdüğü yapımcısı ve icracısı Hayri Dev. Hayri Dev, bin dokuz yüz otuz üç yılında Denizli'nin Çameli ilçesinin bir dağ köyü olan Gökçeyaka'da dünyaya gelmiştir. on beş yaşında çobanlık yaptığı dönemlerde müziğe gönül vermiştir. İlkbaharda ağaçların yeşermeye başladığı sıralarda çam ağacının ince dallarından yapılan çam düdüğü ile yurt içinde ve yurt dışında pek çok konser veren sanatçı on sekiz Temmuz iki bin on sekiz tarihinde vefat etmiştir. Denizli'den ayrılıp Konya'ya doğru yola çıkıyoruz. Keçe ustası Mehmet Girgiç. bin dokuz yüz elli üç Konya doğumlu olan Mehmet Girgiç, bu sanatı dedesi Ahmet Girgiç'ten öğrenmiştir. Keçe sanatının en yetkin isimlerinden biri olarak kabul edilen Mehmet Girgiç, yurt içi ve yurt dışında pek çok sergi gerçekleştirmiş ve çok sayıda çırak yetiştirerek keçe sanatının geleceğe aktarımına önemli katkılarda bulunmuştur. Yolculuğumuza Kırşehir ile devam ediyoruz. Mahalli sanatçı Ozan Neşet Ertaş. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kırşehir'de doğdu. Neşet Ertaş, aptal tarzı çalma ve söyleme geleneğini farklı bir boyuta taşıyarak söz ve müziği kendine ait sayısız eser üretmiştir. Ertaş, halk ozanlığı sıfatının tarihi ağırlığını taşıyan önemli bir şahsiyet olarak yirmi beş Eylül iki bin on iki tarihinde vefat etmiştir. Kırşehir'den yola çıkıp bir sonraki durağımız olan Kastamonu ile devam ediyoruz. Bağlama yapımcısı Bekir Tekeli. Bekir Tekeli, Kastamonu'ya bağlı Hacı Muharrem Köyü'nde bin dokuz yüz otuz ikide doğmuştur. bin dokuz yüz altmış yıllarında profesyonel olarak bağlama yapmaya başlamıştır. Aralarında iki bin on iki yılında yitirdiğimiz büyük usta ve yaşayan insan hazinesi Neşet Ertaş da olmak üzere birçok ünlü Bekir Tekeli'nin yaptığı bağlamayı kullanmıştır. Bekir Tekeli on bir Haziran iki bin on üç tarihinde Kastamonu'da vefat etmiştir. Sıradaki durağımız Erzurum. Hüsnü Hat sanatçısı Hasan Çelebi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Erzurum'da doğan Hasan Çelebi, bin dokuz yüz altmış dört yılından itibaren hat sanatıyla ilgilenmeye başlamıştır. Sultanahmet Camii'nin restore edilen kubbe yazıları, Hırka-i Şerif Camii kubbe yazısı ile yurt dışında birçok camide ve yerli ve yabancı koleksiyonlarda eserleri bulunmaktadır. Hasan Çelebi sanatını çırak yetiştirerek kuşaktan kuşağa aktarmaya devam etmektedir. Bir sonraki durağımız Ardahan ile devam ediyoruz. Aşık Şeref Taşlıova.
bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Ardahan'ın Gülyüzü köyünde doğan Şeref Taşlıova, küçük yaşlarda şiir yazmaya başlamıştır. Başta Avrupa ve Türk Cumhuriyetleri olmak üzere yurt dışında gerçekleştirdiği çok sayıda temsille aşıklık geleneğinin tanınmasına katkıda bulunan ve alanında ödüllere layık görülen Şeref Taşlıova, yirmi bir Eylül iki bin on dört tarihinde vefat etmiştir.